Hoş geldiniz. Bugün size söğürtme yapacağım. Söğürtmenin malzemeleri dört tane patlıcan közlemesi, beş tane kırmızı biber közlemesi, iki üç tane Arnavut biber, yoksa pul biber de kullanabilirsiniz. Dövülmüş üç diş sarımsak ve tencereme, tenceremize e, zeytinyağı ve tereyağımızı koyduk. Şimdi bunun altını açacağız ki kızsın diye. Şimdi ben malzemelerimi doğrayacağım. Yağımızı kızdırmak zorundayız. Kızdırmazsak, soğuk yağ atarsak yağı çekmez, sürekli kusar. Kızgın yağ atarsak kusmaz, içine çeker, daha lezzetli, daha güzel olur. Patlıcanlarımız, közlenmiş patlıcanlarımızı soyup doğradık onları güzelce. Şimdi de Arnavut biberlerimizi küçük küçük doğrayacağız. Kızarmakta olan kızan yağımızın içine atacağız önce. Arnavut biber evinizde yoksa pul biber de kullanabilirsiniz. Biberlerimiz yağda biraz ölsün ki patlıcanların içine atalım. Şimdi kırmızı biberlerimizi tek tek alıp doğruyoruz. Bunu çok ufaltmamıza gerek yok. İri olabilir.
Yağda kızaran, hafiften kızaran biberlerimizin içine şimdi patlıcanlarımızı da attık. Biberlerimizi de koyacağız. Ocağın altını kapatmıştım. Hani sıçramasın çok diye, biraz soğusun diye. Şimdi biberlerimizi de atıyoruz. Ve hep birlikte on dakika, on beş dakikaya kavuruyoruz kısık ateşte. Biraz olduktan sonra, biraz sonra sarımsağımızı da katacağız içine. Şimdi e, söğürtmemiz kavruluyor. Kavrulurken sarımsağını da bırakıyoruz. E, sarımsağa tuz koyduğum için içine az tuz atıyorum. Tuzunu da bırakıyoruz. Tabii bunu böyle bırakıp gitmiyoruz. Başında durup sık sık çeviriyoruz ki kavrulsun yağda. Yağını güzelce ne içine çekip kavrulsun. Çok lezzetli bir söğürtme oluyor. Biz bunu hep söğürtme olarak bildik, öyle yaptık. Bunun etlisini, sütlüsüne de alinazik diyorlar. Evet, yemeğimiz pişti tenceremizde. Tabağımıza aldık, servis tabağımıza. Yoğurt bıraktık yanına. İsterseniz yoğurtla yiyebilirsiniz. İsterseniz çoban salatasıyla, domates, domates salatasıyla da yiyebilirsiniz. Beğenirseniz şimdiden afiyet olsun.